Herkese merhabalar arkadaşlar. Cities Skylines serimize devam ediyoruz. Hayda, elektrik kesintisi niye yaşıyoruz biz şimdi ya? Ne oldu? Niye? Ya az mı geliyor? Politikadan arttırsak olabiliyor mu? Aslında yüzde değilmiş. Yüze çeksek geçici bir çözüm olur. Gerek yok. Gerek yok. Şey yapalım. Dur abicim, ben sana elektrik vereceğim. Bekle 2 dakika. Şu kuleden yapalım. Bir tanesi orada, bir tane buraya yaptık. Bir tane de şu sanayiye yapsak var ya, mis gibi. Elektrik. Bir de bu sanayiye mi yapsak? Ya da bir tane daha bunun yanına yapıversem mi? Bir tane daha bunun yanına yap gitsin ya, tamam. Çözdük. Bakalım şimdi tekrar. Allah Allah. Güneşli mi değil hava? Acaba ondan mı şey oluyor? Şöyle verelim sularını. Bak bunun, gitti. Tamam, hiçbir sorunumuz yok. Ne diyorsun? Materyal yok. Gelir, acele etme, gelir. Bak burada da söyleniyorlar hep. Şimdi en son kampüsümüzü biraz geliştirdik. Aa dur. Parkımıza şey geldi. Trambolin geldi. Buradaki parkımıza. Ekleyelim hemen. Nereden ekliyor idik? Şuradan mıydı? Yok, buradandı. Trambolin geldiyse ekleyelim ya. Çocuklar oynasın. Bundan eklemiştik zaten. Bir de bundan ekleyelim. Girişin bu tarafına koysak yeter galiba. Tamam. Seviyeyi de atlamış oldu. Oğlum çok kalabalık lan. Baksana. Allah Allah, buradaki arabalar yine içeri giriyor bak. Bizim emrimizi dinlemiyorlar abi. Neyse, önemli değil. Trafik yok. Trafik olursa müdahale ederiz. Trafik nerede var? Bir de ona bakalım. 82. Yani idare eder. 82 güzel. Kötü değil. Buralardaki kırmızılıklar yolların şeyliğinden. Başka var mı? Şurada var. Ama bu yine oyunun halt yemesi. Şurada varmış. Sonra başka şurada var diyor. Ama aslında o kadar çok da yok. Şurada var mı? Yine burada da çok yok mesela. Garip. 83 oldu. Tamam, neyse, önemli değil. Kardeşim çöpünü alın adamın.
Tamam. Şimdi başka ne yapabiliriz? Onlara bir bakalım. Elektrikte, suda bir şey yapamayız. Geçelim. Balıkçılık. Aa, balıkçılık yapmalı mıyız? Balıkçılık yapabiliriz. Bak burası da şey. Burası da. Sana bir şey diyeyim mi? 3 çeşit birden mi var ne bilmiyorum. Tam anlayamadım mevzuyu da. Neyse bilmiyorum. Şimdilik bir girişmeyelim bu işe. Ben buna bir bakarım, öyle şey yaparız. Tamam. Başka sağlıkla ilgili yapabileceğimiz bir şey var mı? Ha, yüzme şeysi, jimnastik şeysi, yoga bahçesi falan. Aslında şu yüzme havuzundan bir tane yapalım ve şuraya yapamayız mıyız? Sığmadı. Şuraya yapalım. Yine şuraya yapalım. Şuraya. Daha sonra başka. Şuraya sığmaz. Buraya sığmaz. Şuraya yapabiliriz. Tamam. Yeter. Daha ne olsun. Sonra itfaiyede. Bunlar ne? Gerek yok. Aslında sığınak falan yapsak ama gerek yok çünkü afetler falan kapalı bizde. Bunlara gerek yok mesela. Ha, hava durumu tahmin şeysi olabilir, radarı olabilir. Yine bunu mesela bunun dibine koyabiliriz ama yol kenarına yapmamız gerekiyormuş. O yüzden bunu şuraya yapalım. Buraya yapalım. Sonra başka bir şey yok. Burada başka bir şey yok. Karakolda hapishane sıkıntımız var mı? Hapishane sıkıntımız yok. Bizim hapishanemiz var mıydı? Hapishanemiz de yok bizim. Tamam. Güzel. Aslına bakarsanız şey falan yapmak lazım. Şu helikopter pistlerinden. Sonra okula gerek yok. Okulla ilgili bir şey. Bu ne oğlum? Large, geniş. Bu sonradan gelmiş herhalde.
Başka ne var? Başka bu ne? Üniversite yerine galiba. Orada bir şey yok. Şu eşsiz binalara bir bakalım. Garip şeyler varsa yapabiliriz. Aa, stadyum yapalım mı? Stadyum yapabiliriz bu arada. Ama stadyumu öyle bir yere yapmamız lazım ki hem trafik olmaması lazım hem de gürültüden uzak olması lazım. He, şuraya yapsak var ya. Tam şurası çok güzel yeri. Ama nasıl olmalı işte. Şey yapabilirim. Aklıma bak ne geldi bak şimdi. Bak şimdi aklıma ne geldi. Şimdi şuradan şu yolu alayım. Tamam mı? Şuradan şu yolu çekeyim. Şöyle çekelim. Daha sonra nerede o? Dur. Şöyle yapalım. Niye böyle bir şey yapıyorum bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Dur. Nasıl bir şey olacak acaba? Devam etsin zaman niye sürekli durduruyorsam. Şimdi şuradan hop. 3, 4. Bak adam geri dönmek için bu yola girdi. 4. 4. Tamam şimdi bunu hemencecik şundan yapalım. Şuraya bir göbek atalım. Sonra da yolumuzu buna bağlayalım. Tabii yolların arasından bunu bulabilirsem. Aslında bunun güzel bir modu vardı ya. Şöyle üçlü dörtlü gösteriyordu. Onu bulabilirsem ve unutmazsam ekleyeyim bari de. Tamam. Şimdi kardeşim buradan dönemezsiniz artık. Buraya gidin. Buradan dönün gelin. Tamam mı? Şimdi şurada bir sıkıntımız var. Yine park ettiler haliyle biz buraya yol ekledik diye. Hıyaroğlu hıyarlar. Bunları hemen düzenleyeyim. Burada sorun yok. Şurada sorun yok. Tamam. Burada ışık var mı? Işık varsa ışığı kaldıralım. Gerek de yok. Sonra buraya artık şeyi ekleyebiliriz. Stadyumumuzu.
Şöyle ekleyelim. Hayda, bu niye böyle oluyor ya? Çok gıcık kapıyorum şöyle olunca, kenarları yüksek yüksek olunca. Devam et. Dur şunu da bir düzeltmeye çalışayım bir. Şunu da küçülttük müydü? Herhalde tamam gibi. Aa, buraya gelmek isteyenler nasıl gelebilir? Tramvayla gelebilir. Dur şimdi bir de onu ayarlayacağım. Önce şuradan bir şuna su verelim. Bir de buna elektrik vermek lazım imiş. Şuradan da elektrik. Aslına bakarsan var ya, sana bir şey diyeyim mi? Şuraya şöyle küçüğünden bir şey yapsak. 4'e 4 olmaz. Şuraya bir gelse elektrik geçer herhalde diye umuyorum. Bakalım geçecek mi? Tabii bu sene yaparlarsa onu da görmüş olacağız. Ama bir türlü göremedik. Hadi abi. Neyse dur. Şeyi bir gösterelim. Durak neredeydi? Durak buradaydı. Stadyuma gelenler buradan yürürler. Ama oradan yürümelerine gerek var mı? Şuradan bir yol çeksem daha yakın olabilir mi? Olabilir. Şöyle yapabilirim mesela. Nerede o? Şuradan. Şöyle güzel bir yol yok mu? Şu daha güzelmiş mesela. Dur şimdi. Bir de bu taraftan gelelim. Sonra ha gayret 90. Heh. Tamam. Buradan gelip geçerlerse daha kolay olabilir onlar için. Oğlum maç mı var? Sıradaki maç. Daha var ki 2042'de, oha yıllara bak. Gerçi 2 ay kalmış da hemen toplanıyorlar mı acaba öyle? Buraya da bunu yapmamın sebebi belki araba falan girerse geri dönüp gitsin diye. Ya da geri dönmek isteyenler buraya girebilir diye yaptım. Şimdi şundan da birazcık çekelim. Elektrik sorununu bu arkadaşım böylece çözmüş olduk. Ne yaptı mesela buraya abi bu?
Ne ki bu? Banka mı yaptın lan? O da olabilir bak. Mantıklı aslında. Tamam. Stadyumumuz da hazır. Ama şey yapsak şöyle mesela. Şöyle bağlasak falan nasıl olur? Ya da şuradan çeksek daha güzel olmaz mı? Mesela şuradan şöyle çeksek daha güzel olur. Buradan gelmek isteyenler de bu taraftan gelsin hem böylece. Bizim bu göbek yine mi kaydı be? Bu niye tam yuvarlak olmuyor ya? Yandan şey yaptık diye galiba olmadı bu. Neyse önemli değil o kadar. O bozuk oluversin öyle. Rengimiz ne olsa acaba? Rengimiz gri mi olsa? Beyaz mı olsa? Beyaz olsun. Tamam. Bu arada arkadaşlar söyledim mi ya? Söylemedim herhalde. Ben biraz önceki videonun ardından hemen ardından şu anda bu videoyu çekiyorum. O yüzden bir şey söyleyecek olursanız, bir öneride bulunacak olursanız önceki video devamında, yani bir sonraki video olarak bu videoda göremeyeceksiniz. Konuşamadım da bak şu an toparlamam <laughs> lazım hemen bunu. Yani bundan sonraki videoda ben o yorumları okuduğumda yapmış olurum söylediklerinizi ama şu anda hemen ardından çektiğim için yazacak olduğunuz yorumları ben bilmiyorum şu an. Öyle yani. Bence gayet güzel toparladım. Tamam. Şimdi stadyumumuzu da yaptık. Başka ne yapabiliriz? Ne yapmalıyız? Ne yapılabilir şu anda? Bir trafik falan var mı? Tekrar bakmak istiyorum. Bunu seviye atlamış bir değişik bir şey olmuş lan bu. Garip. <clears throat> Şöyle bir şey yapabilir miyim? Şunu alsam mesela. Şurayı da şuraya bağlasam. Daha güzel olur gibi sanki. Tamam. Şu trafiğe tekrar bir bakayım. Bir sıkıntı yok. Tamam. Başka ne yapılabilir? Eşsiz binalara baksak şöyle bir.
Böyle şeyler yapsak mı? Mesela şundan yapsak mı? Abi bence şundan yapalım ya. Ama çok büyükmüş lan bu. Şuraya yapamam mı? Yaparım vallahi. Tam şu var ya, çok da güzel olur ha. Buraya yapayım mı ben bunu? Yok, oraya yapmayayım. Ben bunu var ya. Abicim dur lan. Ha pardon. Şöyle yapsam sığmıyor. Dikine koysam şuraya sığar mı? Sığmıyor. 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 Ne yapsak? Buraya koysak yahut buraya koyamıyoruz. Ama buraya koyabiliriz mesela. Buraya koymalı mıyız? İleride yolu uzatacak olursak uzatamayız. Düşünüyorum ama ve lakin bir sonuca ulaşamadım. Ya ben bunu buraya koysam mı ya? Burası da olmaz be. En iyisi var ya. Bak şimdi. Şunu alıyorsun. Sonra bunu buraya sığıştırıyorsun. Tamam, mis gibi olmadı mı? Mis gibi oldu aslında da. Şekli şemali biraz kaydı bunun. Yine toprak şuradan hemen düzleyelim. Neredeydi bu? Hemencecik şuraları bir düzleyelim. Tamam, düzlendiği kadar artık. Tamam, yeni şeyimizi de yaptık. Bu neydi bu? Fırlatma üssü. Hatta ilk roketimizin ismi ne olsa? Tavtie olsun ya. Niye başka bir şey düşün? Kendi şeyimi de yazamadım ya, Allah'ım ya. Tamam, Tavtie olsun. Rengi de mavi olsun. Tamam, fark etmez. Mavi olsun. Şimdik. Burası niye böyle olmuş? Neyse, sorun değil herhalde. Ben bir şey yapmak istiyorum mesela. Şunu bir izleyebilir miyim? Nasıl gözüküyor şurada fırlatma üssü falan mesela? Çok güzel gözükmüyor mu? Çok iyi ya. Tamam, sanayiye girdik artık, pis havasını görmüş olduk. Aa dur. Bu kamera moduyla başka şeylere de bakabiliriz mesela. Şu tab mıydı? Evet.
Biraz daha alçalalım çatıya doğru. Burası üniversite. Mesela şu binada oturan biri mesela şuradan şöyle görüyor üniversiteyi. Abi çok güzel değil mi? Bu tarafı şehir. Bu cephede oturan bir insan böyle görüyor etrafı. Oğlum çok büyük binalar yapmışlar ya şehrimiz. Bayağı gelişmiş aslında. Baksana buradaki binalar ofis binaları kadar yükselmiş yani. Aşırı yükselmişler. Bu ne? Aşırı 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 yükselmişler. Şeye bakmak istiyorum. Ya şuralar çok güzel ama ya. Bak şimdi buradayken taba basalım. Mis gibi herkes kendi halinde. Garip garip evler de olsa. Çok iyi. Şimdi şey açıldı mı ben bir de ona bakmak istiyorum. Bizim dışarıyla bağlantımız, bak hep ben bunu söyleyeceğim galiba. Bizim dışarıyla bağlantımızı kurabilecek şeyler galiba açılmadı ya. Bus Station. Compact Bus Station. Su elektrik diyor. Bir tane de şundan atsak mı ya? Otobüs şeysi, terminali. Mesela şuraya bir yere atsak çok saçma olur. Hayda, adam ölmüş. Buraya atsak buradan girse falan desek. Şöyle olabilir bak. Buraya bir otobüs durağı atabiliriz. Nereye gidiyorlar? Buraya geliyor. Dur. Ha, buraya geliyorlar. Oradan da istedikleri yere gidiyorlar aslında. Buna hiç gerek yok. Ama koysak mı bir de şuraya? İşe yarar mı acaba? Bir deneyelim ya. Koyalım, olmadı kaldırırız kötü olursa. Hayda, tepenin yanına koyduk bunu. Olmadı bu burada. Dur. Dur dur dur. Bunu var ya az daha mı bu tarafa kaydırsak? Şunu şöyle yap. Bu arkadaşı da böylece kaydır buraya doğru. Tamam, o kadardan bir şey olmaz artık.
Sana tabii su lazım. Sana su verelim. Bizim şey durumumuz ne alemde? Bu arada maç oldu galiba. Tüh be, maçı kaçırdık. Kazanmışız. İyi, güzel. Ne alemde? Ben bir şeye bakacaktım, unuttum işte ya. Neye bakacaktım ki? Ha, sağlık, tamam. Yakma durumuna bakacaktım. Aslında kötü de değil. Gayet de güzel. Tamam, hiç sorun yok. Neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadar olsun. Stadyumumuz şehrimize hayırlı uğurlu olsun, dibinde de yeni otogarımız var. Şekli bayağı güzelmiş aslında. Şu tabla neydi bu? Nasıl iniyorduk? Şöyle inelim bir. Çok iyi değil mi? Bence gayet modern, böyle güzel gözüküyor. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.